Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber minik alışveriş adlı video çekiyoruz. Suyumu içeyim bir saniye. İçtim ve başlayabiliriz. İlk önce arkadaşlar şu şekilde bir oje. Ee, Garnier'de üç D Flash Bruise ve Nail Polish yazıyor. Şu şekilde göstereyim. Şu yüzümü kapatayım. Evet, bu şekilde arkadaşlar bir tane böyle bir oje aldım. Bak ya gözükmüyor. Heh. Bir tane şu şekilde arkadaşlar. Yine burada aynı, sadece rengi birazcık mor. Bu ise bordo pembe, bordo mor, öyle bir şey diyorlar. E, bu da bordo kahverengi arkadaşlar. Çok güzel bir tatlı bir rengi var. Çok hoşuma gitti. Ve siyah bir ojemiz var. Yani siyah, bu bordo siyah olmuyor tabii ki. Simsiyah arkadaşlar. Şu an parmağımda bunlardan vardı ama şey şu an şey hmm, çıktı arkadaşlar. İstesem bu kadar güzel çıkaramam dermişim. Aseton aldım arkadaşlar şu şekilde. Kullanılmış gibi gözüküyor ama getirirken poşette dökülmüş. Hiç kullanmadık. Dökülüyor arkadaşlar. Şu açından alalım. Hmm, şu şekilde göstereyim. Böyle ojelerimizi falan aldım. Şimdi öbürlerine geçeyim. Arkadaşlar şu şekilde teyzem aldı bunu Efsun'a. Şu şekilde bir bileklik aldı. Şöyle göstereyim, koyayım. Dur kız yamuldu. Bu şekilde. Ve bu şekilde bir saat aldı. Evet, şu şekilde renkleri çok uyumlu, güzel renk. Yani şu şekilde bunları aldı teyzem de. Ve arkadaşlar biz şu şekilde bir küpe aldık. Ay, kolum nasıl ses çıkarttı öyle. Şu şekilde bir küpe, tırnağını eline soktum. Siyah yıldızlı. Ve e, arkadaşlar üç çeşit çorap aldık. Ama üçü de benim. <laughs> Arkadaşlar şu şekilde uzun, ne derler buna? Lacivert bir şey yazıyor. Lacivert uzun çorap galiba. Uzun çorap arkadaşlar. Lacivert çok güzel. Bunu elbise falan giyersem altına aldım. Şu şekilde içine koydum. Ee, buna ay yazıktı. Bunu en son gösterecektim. Arkadaşlar buna bayıldım. Başka hiçbir şey demiyorum. Arkadaşlar ben bu çorabı uzun süreden beri istiyordum ve sonunda bulabildim. Annemle her çarşıya gittiğimizde arıyoruz ama bulamıyorduk. Ve sonunda bulabildik. Çok mutluyum. Bakın turuncu bir rengi var. Bunun bir de body'si olsa süper olurdu. Bakın arkadaşlar çok güzel. Hmm. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de bunu aldım yani. Nasıldı? Şöyle koymuştum.
Reklam yapma. Arkadaşlar bu biraz daha böyle eski ama ama eski diyorum aynı şey ama bunu bunu kullandım. Power yazıyor. Aktifim ya. Aktif mi insan? Öyle mi demek bilmiyorum. Bunun rengi pek hoşuma gitmedi ama şurasındaki turuncu ve yeşil çok güzel duruyor. Benim bu aralar turuncu rengime bir hastalığım falan mı var anlamadım ama güzeldi. Hadi bakalım çorapları atalım buraya. Hoppa. Arkadaşlar Efsun'a şu şekilde bir terlik aldık. B acı yazıyor. B acı. Şu şekilde mi, şu şekilde mi gözüküyor bilmiyorum artık. Al ikisini de koyacağım. <laughs> Ben yine gözüküyorum. Neyse bu şekilde bir terlik. Terlik. Ee, şu şekilde bir de bana aldık. Love yazıyor. Çok klasik bir şey bu. Love. Benimki mi daha güzel, Efsun'unki mi? Efsun'unki. Bakın benim rengi normalde böyle bakılınca pembe ve şey gözüküyor. Şöyle mi gösteriyor? Aa, bak böyle. Pembe ve mor gözüküyor. Üstten ışık vurduğu için beyaz gözüküyor. Bembeyaz gözüküyor ya. O yüzden hiç hoşuma gitmedi kamerada. Ama buradan görseniz çok tatlı bir rengi var şu an. Yani Efsun'unki çok belli oluyor yani şey oldu. Ben bu arada giydim bunu. Eski veren. Bakın be acı. Be acı diyor. Okuyamıyorum bunu. Arkadaşlar bu şekildeydi alışverişim. Beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Küçücük bir alışverişti. Ee, ha, unuttum. Bunu da biz kendimize değil de anneme aldık. Annem aldı. Ben pek hoşuma gitmedi ama annem çok sevmiş. Anlamadım. Böyle dışarıya falan aşağı falan indiğimizde kolayca taşıyabilsin telefonunu, cüzdanını falan diye. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Hadi görüşürüz.